Birbirinizle adam gibi konuşsanız, iletişim kursanız şimdi elimde bundan daha fazlası olacaktı. Aranızda ne meseleniz varsa artık halledin, benim canımı sıkmayın.
Ne kadına sattın bizi.
Çalıştı.
Abi Dicle kim?
Birinin kodu bu.
Dicle kodlu önemli biri yok Sayın Alemdar. Ama alakalı olabileceklerin listesi burada.
Bu adam kim? Cavit Akarsu.
Devlette itibarlı bir adam. Halil İbrahim Bey tanıyordur. İsterseniz ona da sorun.
İyi adamdır.
Örgütün düşman ilan ettiği biriymiş.
Ya göstermelik o. Kolpa dümen işler.
Kim yolladı seni?
Sağlam bir kaynaktan bana bir haber geldi. Alemdar Polat seni infaz edecekmiş.
Abin nerede?
Düğün basmaya gitti.
E sen niye buradasın?